Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Seçilmiş veya seçilmiş kişiler hakkında ikinci bölüm videosu. Önemli arkadaşlar. Bu videolarımı birçok kardeşimiz kendi üzerine alabilir. Sorun yok. Çünkü derinlerden gelen bilgilerdir. Bugüne kadar 268 tane gelecekten bilgi verdik ve şahitlik yaptınız, tanıklık yaptınız. İnşallah herkesin işine yarayacak bilgiler olur içinde. Ama bu bir kişi için söylenen kelimelerdir arkadaşlar. Bölüm bölüm anlatıyoruz. Her bölümün farklı kişiler olabileceği veya aynı kişilerden de devam edebileceğini söylüyorum. Ama bunu açıklamasını yapmak istemiyorum. Irmak. Irmaktan geçen sandık. Yıkılan sur. Bu olayı biliyorsunuz. Yuşa Aleyhisselam'la alakalı Ahit sandığının Şeria ırmağını geçip Eriha'daki surun yıkılma olayını anlatmıştım. Buna benzer bir olay. 6 tane yıldız. Gökyüzündeki 6 tane yıldızın kendi etraflarında dönme olayı ve bir kişiye muazzam bir gücü verilme sahnesini izliyoruz. Bu bir kıymetli ruha verilen hem bir görev hem de kıymetli bir hediyedir. Parmağında gelişmiş bir yüzük. Bu yüzük herkeste olan bir yüzük değildir. Kıymetli bir yüzük. Yüzüğün kendi içerisinde bir kitap. Bu yüzük aslında bir kitap kadar değerlidir. Değerli bir kitap kadar değerlidir. Yani kutsal bir kitap veya kadim bir kitap gibi değerli bir yüzüktür. Bu kişi dünyanın şu anda en kıymetli insanları arasındadır. Tek değildir ama kıymetli insanları arasındadır. Hızır Aleyhisselam. Hızır Aleyhisselam ile ilgili kendisine gelen bilgiler vardır. Hızır Aleyhisselam kendisiyle bağlantılıdır. Rüyalarında veya kendi öz hayatında, kendi öz ruhuna dokunmuştur.
Bu değerli bilgileri değerli insanlara veriyorum. Bu videolardan herkes anlamaz, herkes faydalanamaz. Onlar 2 kere 2 4 olduğunu düşünüyorlar. Benim bilgi aldığım gökyüzündeki medreselerde, okullarda bu değildir. 2 kere 2 6 da edebilir yerine göre. İnsanlar bilmediği bilgiye düşmanlık yapar. Bilmediği bilgiler karşısında şaşkınlıkla izler. Bugüne kadar size verdiğim bilgilerin ne kadar doğru çıktığına şahitlik yaptınız. Bu bilgileri alın ve kıymetli insanlar bu bilgiler için derin bir tefekkür içerisinde düşünmelidir, idrak etmelidir. Gökyüzünde yeşil meleklerin iniş zamanıdır. Bu yeşil melekler Hızır Aleyhisselam'ın güçleriyle beraber dünyayı yeni bir evreye, insanları temizlemeye ve o kıymetli nehirde yıkamaya yemin etmişler. Yeryüzündeki insanlık bundan habersiz, bir çare. Sadece günlük yaşam için kazandıkları veya yedikleri veya keyif aldıkları şeylerle meşgulken gökyüzünde hiç de böyle bir mesele yoktur. İnsanlar neden dünyaya geldiler? Aslında tam olarak unutulmuştur. Çoğunluk tarafından unutulmuştur. Çok az bir insan kitlesi bunun farkındadır. Dünyaya neden geldik? Melekler nedir? Şeytanlar, bulutlar nedir? Batın bulutlar nedir? Hz. Adem'in batın çocukları kimlerdir? Size anlatmıştım. İki vadi, iki dağ arasında bir kavim vardır ve bir peygamber vardır demiştim. O peygamber öyle bir adaletle yönetiyordu ki kendi kavmini, 10 tane koyunu varsa bir kabiledeki kişinin, eğer birinin 7 ise veya 8 ise eşit şartlarda koyun sayıları bile eşit. Biri hastaysa ona destek verilir. Bir şekilde böyle güzel bir alan vardır. Dünya içinde, dünyadan bahsediyorum. Dünya içinde bir dünya vardır. Oraya 7 zalim kralın saldırısı oldu ama hiç kimse oraya giremedi. Çünkü hiçbir negatif düşüncenin oraya giremeyeceğine yemin ettiler. Onlar bizim alanlarımıza gelebilir, bizim dünyamıza gelebilir, bize yardım edebilir. Mert, cömert insanlara yardım edebilir. Bunların içinde en önemlisi de Mehdi Aleyhisselam'dır. Cömertlik olarak da Bedir.
Tabii ki biz onları tam olarak göremiyoruz ama onlar bizi görebiliyorlar. Onlar bizim evimize kadar gelebilir. Onlar bize şifa, şifalanma veya bilgi veya uhrevi bilgileri almamızı sağlayabilirler. Onlar aslında melekleşmiş insanlar. Melekleşmiş insanlar. Onlar çok uzun sürelere, yıllara, binlerce yıl yaşayabilirler. Asura. Asura bir şifredir. Asura kıymetli bir şifredir. Asura. İşte aslında bu bütünlükle baktığımız zaman göklerin Rabbi ve yerin Rabbi, her şeyi kapsayan Rab, her şeyi kapsayan Allah. Başka medeniyetlerde Allah'ın ismi bazı yerlerde Tanrı, bazı yerlerde Hude, bazı yerlerde Homa, bazı yerlerde Tengri, bazı yerlerde farklı farklı isimler olabilir. Biz bunların üzerine yoğunlaşmayacağız. Çünkü öz Allah'tır, gerisi teferruattır. Yani kainatın bir lideri vardır. Kainatın bir lideri kendine ortak yaratmamıştır. Kendine benzerini yaratmamıştır. Farklı ırklar vardır. Farklı cemaatler, farklı tarikatlar, farklı din mensupları vardır ve mezhepler vardır. Bunların olmasını Allah istemiştir. Ki dünyadaki insanlar bu sınav sistemini nasıl geçecekler? Çünkü dünya zorlu sınavlarla doludur. Bu sınavları insanlar nasıl geçecekler? Yardımlaşma gibi. Onun için bu derinlik içerisinde düşünülmeli, anlaşılmalı, idrak edilmelidir. İşte bu altı yıldız ve nehir ve yüzük ve asura aslında seçilmişin bir şifresidir. İşte ey kainatın kıymetli ruhaniyeti, ey kainatın kıymetli ruhu, seni sevenler, sana destek olanlar, önünde, arkanda, yanında, solunda binlerce meleğin olduğunu unutma. Seni koruyorlar ve gökteki sniperlar tarafından korunuyorsun. Dünyanın en kudretli kralı bile sana kadar korunmuyor. Dünyanın en kıymetli orduları bile o kıymetli ordu karşısında yeniktir, eziktir, boynu büküktür. Bunlar kıymetli insanlara anlatılıyor. Bizim videolarımızı her insanın anlamasını beklemiyoruz.
Hayat, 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 hayat. Hayat kıymetlidir. Hayatın içerisindeki şifreler de kıymetlidir. Bu şifreler bizim için kıymetlidir arkadaşlar. Sizin için kıymetlidir. Ama anlaşılması için yapılması gerekenler vardır. Yapılması gerekenler şunlardır. 7 tane ağacı birleştirme. 7 tane ağaçtan bir asanın meydana getirilmesi. 7 göğün kıymetli ruhaniyetinden bahsediyoruz. Bu bir semboldür. Bu bir şifredir. Bu kıymetli ruhların kendi aralarındaki bir dilidir. Allah için çalışmak önemlidir. Bugüne kadar mesela 268 tane bilgi verdim ama bugüne kadar hiçbir insanın veya bir cemaatin veya bir oluşumun içine girmedim. Hep tek başımıza maddi imkansızlıklar içerisinde çalışmaya çalıştık. Çünkü öz Allah'tır, gerisi teferruattır. Bunu biliyoruz. Olanlara da bir şey demiyoruz. Hani olanlara da kötü demiyoruz. Çünkü biz eleştirmek için dünyaya gelmedik. Biz sadece Allah'ın güzel kelimelerini size anlatmaya çalışıyoruz. Kimseyi ayrıştırmadan, kimseyi kırıp geçmeden, kimseyi azarlamadan. Sadece bu tanıklığı yapmış insanlara bir uyarı yapıyorum. Çünkü bu bilgilere tanıklık yapmış insanların toprak yemesini kabullenemiyorum. Gökyüzündeki sonsuz yiyecek varken dünyadaki toprak için bozgunculuk yapanları veya anlamayanları aslında biraz şaşırıyorum açıkçası. Yani ya da kötü bir şey demek istemiyorum onlar için. Sadece şaşırıyorum. Büyük bir gerçekliğe karşı yapılan bir oktur. Ateşli bir ok.
Gerçekliğe atılan bir oktur. Ama bu ok gerçekliğe ulaşamaz. Gerçekliği vuramaz. Bu okun yönünü değiştirecek bir yel vardır, bir rüzgar. Öyle bir yön değiştirir ki kendisine isabet eder. Attığı ok kendisine isabet eder. Çok enteresandır. Çünkü gizli manevi askerlerin, gökteki askerlerin maneviyatçıları, gerçek maneviyatçıları koruduğunu biliyoruz. Anlıyoruz, idrak ediyoruz. Hayat 7 ağaç, 6 yıldız, bir yüzük, bir asa, bir nehir, bir sandık, bir sur ve asura. Kıymetli insanlara bu bilgiler güzel bir şekilde anlatılmıştır. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hepinizi seviyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra da arkadaşlar bildirimlerin tümünü açın ki bildirimlerden haberiniz olsun, videolardan haberiniz olsun. Üyelik için de arkadaşlar belirli bir ücret karşılığında üye olabilirsiniz. Üye olmak ayrı bir konu, abone olmak ücretsizdir. Ve beğenilerimizi de atmayı unutmayalım ve videomuzu da paylaşmayı unutmayalım. Herkesin üzerine bir vazife olsun. Herkes elinden geldiği kadar çalışmalıdır. Manevi yolculuk kolay değildir. Birçok şeytanın tuzakları, birçok vesveseyle dolu insanlar, birçok yapay bulut vardır. Saygılar.